Uskumru. Sıradan gibi görünebilir ama denizlerin en dikkat çeken yolcularından biridir. Vücudu zarif, yüzgeçleri keskin. Her hareketi dengeli, neredeyse bir baleye benzer. Sürüler halinde birbirine çarpmadan kusursuz bir uyumla ilerlerler. Türkiye'nin Karadeniz ve Marmara kıyılarında sıkça görülür. Mevsime göre göç eder, kıyılara yaklaşır ya da derinliklere çekilir. Bu yönüyle sadece bir balık değil, denizlerin doğal pusulası gibidir. Uskumru'nun lezzeti de besin değeri de oldukça yüksektir. Omega 3 bakımından zengindir ama dikkat, çabuk bozulur. O yüzden taze yakalanan uskumru hemen işlenmeli ya da tüketilmelidir. Eskiden daha çok ve daha büyük uskumrular avlanırdı. Ama bugün aşırı avlanma yüzünden sayıları azaldı, boyutları küçüldü. Bazı yıllar uskumru neredeyse hiç görülmedi. Doğayı tüketmeden yaşamak mümkün. Uskumruyu da denizi de koruyarak. Hem soframızdan hem geleceğimizden vazgeçmeyelim. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Sıradaki balık seni daha da şaşırtabilir.